Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamma ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqza bihil havaic ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatim ve yüsteskel gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli malumin lek. Cemaat-ı Müslümin İhvan-ı Din, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Mübarek bir Berat gecesini daha idrak ettik, ihya etmeye çalıştık. Rabbim kabul eylesin. Bu gece ne kadar kıymetliyse şu anda içinde bulunduğumuz gündüz o kadar kıymetlidir. Dinimize göre gece önce gelir, sonra gündüz gelir. Akşam Berat gecesiydi, bugün de Berat'ın günüdür. Hadis-i şerifte de öyle buyrulur. Erbe'u leyalin diye devam ediyor. 4 gece vardı ki geceleri gündüzleri gibi, gündüzleri geceleri gibi kıymetlidir. Bu 4 geceden bir tanesi de Berat gecesidir. Dolayısıyla bugünü de elimizden geldiği kadar ihya etmeye çalışalım. Akşam yetiştiremediğimiz mesela 100 rekat namaz tavsiye ediliyor. 100 rekat. Salatul hayr.
Bu namazı kılana Cenab-ı Hak 100 melek gönderiyor. 30 tanesi onu cennetle müjdeliyor. 30 tanesi cehennemden kurtulduğuna dair müjde veriyor. 30 tanesi bela afatlardan korunacağına dair müjde veriyor. 10 tanesi de şeytan hile ve desiselerine karşı. Böyle büyük faziletleri var. Kazası olanlar 100 rekat nafile yerine 100 rekat kaza kılsınlar, daha isabetli olur. Bir günde 20 rekat var farz olarak. 2 sabah namazı, 4 öğlen, 4 ikindi etti 10. 3 akşam, 4 yatsı, 3'te vitir etti 20. Bir günlük kaza namazı kıldık mı 20 rekat yapar. 5 gün kıldık mı 100 rekat yapar. Yani bu nafileler yerine kazası olanlar kaza kılması daha münasiptir. Ancak bazı kimseler namazlardan önceki sünnetleri de kılmaya kaza kılınca o yanlış. Namazlardan önceki sonraki sünnetler, işrak, kuşluk, evvabin, bunlar da nafiledir ama müstahap olan, sünnet olan nafilelerdir. Yani bir özelliği olan nafilelerdir. Farzlar Allah'a olan borcumuzdur. Sünnetlerde sevgili Peygamber Efendimiz'in borcumuzdur. O yüzden bunları kılmayıp kaza kılmak doğru olmaz. Bazıları bunu da söylüyorlar, bu yanlış. Ancak bunun dışında, yani revatip sünnetler dışında nafile yerine kazası olanların kaza kılması daha uygundur. Fetva Hindiye'de ve diğer kitaplarımızda bu şekilde yazılıdır. Yani kısacası bugün tabi oruçlu olunsa çok güzel olur. Hadis-i şerifte kumu leylaha ve sumu nehara buyruluyor. Geceyi ibadetle geçirin, gündüzde oruç tutun. Bugün oruçlu olursa çok isabetli olur, çok güzel olur. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Mukadderatımız Ya Rabbi hakkımızda en güzel bir şekilde tecelli etmiş olsun. Beratımızı almış olalım Ya Rabbi, sen her şey kadirsin. İşte bunun için bu gündüzde gayret gösterelim. 2 hafta önceki mektubatı da bize nasip olmuştu. O zaman 309. mektuba başlamış idik ve yarıdan fazlasını okumuş idik.
Bu mektubun konusu bir insanın kendisini hesaba çekmesi. Çünkü kıyamet gününde hesap var. Hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu zaten mektubunda hasibu hadisi şerifini ele alarak başlıyor. Ve günlük muhasebe yapmak üzerinde durulmuştu. Ve orada ben bir hadis-i şerif, burada tabii ona işaret edildi, bakmamıştım. Orada şöyle bir hata yaptım çıkarken, Allah razı olsun, Rabbim tahtiyeli seyri sürü gitmemizi muvaffak eylesin. Şeyhimiz bizleri uyardı. Orada ben burada öyle anlamıştım ama kenarda öyle demiyor. 100 toplam oluyor. Yani yatmadan önce Kubeylen Nevmi burada buyurulmuştu. Miyete merretin velit tesbihi velit tahmidi ve tekbiri miyetü merretin kubeylen nevmi ala nehçin sebete anil muhbiri sadıkı aleyhi ve ala aleyhi salatu vesselam. Burayı okumuştum. Ben tabi biraz daha hızlı olması için vakit yoktu. Şöyle anlamıştım. 100 defa Subhanallah, 100 defa Elhamdülillah, 100 defa Allahu Ekber şeklinde. Ancak şeyhimiz de bizi uyardı. Baktım öyle değilmiş. 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber, 100. kere tıpkı namazda olduğu gibi La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ile ahirihi. Yani yatmadan önce malum zaten elhamdülillah tarikatımızda güzel bir usuldür, yapmaya çalışalım. Abdest tazeleyelim, namazımızı kılalım yatmadan önce. Ve bu tesbihatı da 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa 34 Allahu Ekber, evet 34 Allahu Ekber hani söylemek. Bu şekilde yapılırsa hükmül muhasebeti, buna muhasebe hükmü, yani kendini hesaba çekmiş oluyorsun yani. Rabbim hesabımızı kolay eylesin.
Evet, bugün toprağın üstündeyiz, yarın altında olacağız ve bunlar hepimizin başına gelecek. Bundan çare yok. Evet. Buraları okumuştuk geçen hafta. Ben buraları bu şekilde düzeltmiş olayım. Demek ki 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber, 34 defa Allahu Ekber, bu şekilde düzeltiyoruz. Şimdi kaldığımız yer yenbegi, burada kalmıştık zannedersem. Yenbegi en ya'leme enne fil istiğfari talebe setre zembi. Şunu bilmek lazım ki bir insanın istiğfar etmesinde, yani estağfurullah demesinde Allah'tan günahları örtmesini talep etmek vardır. Bunu istiyoruz. Ya Rabbi ben işte ettim, günah işledim ama sen bunu ört, gizle şeklinde. Ve fi tekrari kelimeti tenzihi, tenzih kelimesini tekrar etmekte, yani Subhanallah bunu tekrar etmekte, talebe istisal-i zembi, günahların kökünü kazmak, temelli yok etmek, bu istenmektedir yani. Eyne hâzâ mizâke, bu nerede, o nerede? Yani günahların örtülmesi nerede? Kökünden kazılması, kaldırılması nerede? Arada büyük fark. Subhanallahi kelimetün acibetün. O yüzden Subhanallah çok acayip bir kelimedir. Elfazuha fi gayeti kılleti. Lafzı gayet azdır. Subhanallah gayet. Çok kolay söylüyorsun kelimeleri. Azdır yani. Burada hatırıma gelmişken kısaca bir hususa temas edeyim. Yani günahları örtmek vardır. Allah-u Teala zaten işte günahlarımızı bu şekilde örtüyor. Bazı insanlar vardır, işlemiş olduğu günahları bir kere gizli bir yerde yapmış, kimse görmemiş. Ama milletin içinde ben şöyle ettim, böyle yaptım ki hadis-i mütecahir deniliyor bunun hakkında. Bu da büyük günahlardandır. Af olunmuyor. O yüzden bir insan hiçbir zaman sanki bir iyi bir şeymiş gibi şöyle yaptım, böyle yaptım, böyle günahları anlatması kesinlikle doğru değildir. Bazen de efendim Allah'ın bildiğini kuldan neye saklayayım? Bu çok yanlış. İnsanları şahit yapmamak lazım yani. Madem Allah örttü, sen de ört yani. Söylemene gerek yok.
Evet, demek ki Subhanallah lafzının lafzı çok azdır. Ama ve meaniha ve menafi'uha fi gayeti kesreti. Fakat manaları, menfaatleri, faydaları ise son derece çoktur yani. Lafzı az ama şeyleri çok. Ve bir tekrarı kelimeti tahmidi, Subhanallah'ı tekrar etmekle günahlarımızın kökünden kazınmasını istiyoruz. Elhamdülillah bu kelimeyi de tekrar etmekle yüeddi şükre nimeti tevfikihi. Yani bir insan elhamdülillah demekle de Allah'ın kendisini muvaffak kılmasına bu büyük bir nimettir. Bunun şükrünü eda etmiş oluyor. Yani ve ma tevfiki illa billah demiş oluyor. Ve sairi ni'mi Teala ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği diğer nimetleri. Bakın bu kelimelerin böyle ne kadar büyük şeyleri var yani. Ve tekraru kelimeti tekbiri, Allahu Ekber kelimesini tekrar etmekle de işaretün, bunda işaret vardır. İlâ enne Cenab-ı Kutsi Teala e'ala ve cellu, Allahu Teala'nın zatı çok yücedir, çok üstündür. Min en yekûne hâzel ihtizaru ve şükru laikan bi Hazreti Subhanahu Allah Allah. Yani yaptığımız bu özür dilemek, istiğfar, şükür ona layık değil yani. Ona layık değil. Yani Allah Ekber demekle de bunu ifade etmiş oluyoruz. Fe inne i'tizarel abdi ve istiğfarehu, çünkü bir kulun özür dilemesi, işlediği günahlardan dolayı özür dilemesi, istiğfar etmesi muhtacun, o bile muhtaçtır yani. Allah Allah. İlâ ihtizaratin ve istiğfaratin kesiretin. Evet. O bile birçok özür dilemeye, istiğfar etmeye. Estağfurullah ama ya Rabbi gene estağfurullah. Çünkü bu estağfurullah layıkıyla söyleyemedim. Yani böyle acayip manalar vardır. Evet. Ve hamdehu raciun ileyhi ve yine hamd etmesi ona racidir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, bu şekilde buyruluyor. Bakın demek ki bunlar çok bilinçli söylemek lazım. Yani Subhanallah derken Allah-u Teala tenzih ediyoruz ve işlemiş olduğum bütün günahların kökünden kazınmasını istiyoruz. Elhamdülillah derken böyle düşüneceğiz. Ya Rabbi sana şükürler olsun, muvaffak kıldın. Şu anda buraya camiye gelmemiz, burada bulunmamız Rabbimizin muvaffak kılmasıyladır. Ve diğer birçok nimetler. Allah Ekber derken de ve Ya Rabbi bu yaptığım istiğfar, yaptığım hamd sana layık değildir. Yani böyle düşünmemiz gerekiyor. El muhasibun, kendini hesaba çekenler, muhasebun, yektefune bil istiğfari ve şükri. Onlar istiğfar ve şükürle iktifa ederler, yetinirler. Ve bihadil kelimatil kutsiyeti yahsulu emrul istiğfar. İşte bu güzel kelimelerle istiğfar durumu meydana gelmiş olur. Ve yüedde şükrü, şükür eda edilmiş olur. Ve yeteyesserul ima'u ila naksil istiğfari ve şükri. Ve aynı zamanda da istiğfarın ve şükrün de eksik olduğuna ima. Bu da müyesser olmuş oluyor. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Ya ve sen kabul eyle. Sen dualarımızda her şeyi işiten ve her şeyimizi bilensin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi tahirine ve sellim ve barik aleyhi ve aleyhi ecmaîn. Bu şekilde de mektubu bitirmiş olduk. Rabbim gereğiyle amel etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Evet, bu mektubun özeti hesaba çekilmek idi. Evet, hesaba çekilmek ki iktarebe linnâsi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'rizun ayet-i kerimede buyruluyor. İnsanların hesaba çekilme vakti yaklaştı ama onlar hala yüz çeviriyorlar. Hiç haberleri yok. Biraz sonra hesaba çekilecekler ama hala şunla bununla meşgul oluyorlar. Rabbim bu duruma düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ölüm bizleri uyandırmadan bu gaflet uyanmayı bizlere Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Şimdi Risale-i Kutsiye'den de bir yer açmış oldum. 35. Beyt.
Kuyudu itibaratta muarra. Büyük Şeyh Efendimiz böyle buyuruyor. Kuyudu itibarattan muarra. Mevla Teala kayıtlardan, itibarlardan soyulmuştur. Kuyut, kayıtlar, şekiller, miktarlar demektir. İtibarat, itibarlar, takdirler, tahminler, saymalar manasındadır. Muarra, soyulmuş, beri manasındadır. Yani Zat-ı Pak-ı Sübhane'nin öz kendisi var ya, Zat-ı Pak-ı Sübhane'nin öz kendisi var ya, tamamı ilim, tamamı kudret, tamamı işitmek, tamamı görmek, tamamı kelam, tamamı tekvin, tamamı iradedir. Yani bu şekilde kısa bir izahat yapmış olundu. Dahi ıtlaku evhamda müberra. Mevla Teala Hazretleri ıtlaktan, bir alamet ve nişan konulmaktan, tahayyül etmekten de beridir. Evet, burada Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, zatı üzerinde durulmaya çalışılıyor. Kuyudu ıtlak cemile aziza, değil mahsur kamudan hak muarram. Ey aziz kişi, Mevla Teala Hazretleri kayıtlar, itibarlar, ıtlaklar, evhamlar, bütün bunlar hiçbiriyle sınırlı değildir. Mevla Teala hepsinden muarradır. Evet. Bila misil bil hakkı gel gidelim, cemal ba kemala seyredelim. Evet, burada buyurulduğu üzere onun kesinlikle misli yok. Yani bir şey yok. Bunu böyle bilelim. Bu şekilde bilerek Cenab-ı Hakk'ın cemali ve firdevs cennetiyle müşerref olalım. Evet. Nakşibendi Kudüs Hazretleri buyurur ki, her neyi ki görür oldun, işitir oldun, bilir oldun, onların hepsi ondan başkadır. Evet, büyüklerimiz küllü ma hatara bi balike fallahu gayru zalike. Yani senin hatırına ne gelirse, o yüzden Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında keyfiyet yok. Ki keyfiyete nasıl diye şey yaparsan orada ayaklar kayıyor, Rabbi muhafaza eylesin. Hatır ne gelirse Allah-u Teala ondan başka bir şeydir yani.
Emare'de şöyle bir mısra var akaidde. Yarahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve darbi mümsalin. Müminler Allahu Teala keyif, şekilsiz, idraksiz, misalle anlatmaksızın göreceklerdir. Evet, ahirette müminler cennette ama Cenab-ı Hak mekandan münezzeh. Bak, müminler cennette, Allahu Teala mekandan münezzeh. Hiçbir şey böyle keyif, şekil, suret böyle bir şey yok. Yani ona girmiyoruz. O şekilde müminler Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle müşerref olacaklardır. Rabbim hepimizi müşerref eylesin. Ve yensevnen ne'ime izâ re'ev öyle buyruluyor. Cenab-ı Hakk'ın cemalini görünce bütün nimetleri unutacaklardır yani. Allah-u Teala hepimizi cemali ve firdevs cennetiyle müşerref eylesin. Bu mübarek gecede de, işte gündüzde de beraatımızı alanlardan eylesin. İlâ şerefin nebiyyi ve âli ve sahbihi kâfe.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.